Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Burası Yusuf abimizin marangozhanesi. Böyle bir güvercinliği var. Yusuf abi burada bayağı yavru var ya. Korkarlar mı benden girsem?
Yok yok.
Bakın arkadaşlar, bu yumurtalar niye köşede duruyor abi?
Onlardan yavru almıyoruz sezon olmadığı için. Daha başlamadık ama yakında başlayacağız.
Bakın arkadaşlar, burada annesi bakıyor. Bakın burada da bir yavrumuz var. Abi bu kaç günlük mesela? Kaç günde bu hale geliyor?
Herhalde 10 günlük 15 günlük anca vardır. Yoktur.
15 günde o kadar tüyü çıkıyor.
15 gün vardır evet.
Bakın arkadaşlar, şuraya girmeyeceğim. Orada da var.
Orada bir beyaz var, yavrumuz var. Beyaz.
Bunlar abi tamamı kostüm mü?
Yok.
Taklacı mı?
Taklacı hepsi bunların.
Şimdi arkadaşlar bu videonun peşine ekleyeceğim. O burada tepeliler falan da var. Ne diye geçiyor abi bunlar?
Beyaz var. Humey var.
Humey.
Evet. Sabuni var.
Sabuni hangisi oluyor?
Sabuni bak şu üstteki.
Hangisi abi?
Hepsi var abi.
Şunlar mı?
Şurada şu yatan.
Arkadaşlar bakın şurada sabuni diye geçiyormuş. Ama şu beyazlar bayağı iyiymiş abi ya.
Evet.
Yani tavuk şeyden anlasam.
Bak sabuni burada da var. Yaşlı damızlık olan.
Bunlar abi sadece üretim değil mi? Bunları uçurmuyorsun.
Burada yukarıda uçurduk, buraya getirdim var işlerinde. Yani kanat bekleyen var. Kanat tüyünü bekleyen var.
İşte arkadaşlar kanat tüyü, o su bu su bir dünya işi var.
Tekrar sen nasıl yumurta bekliyorsun? <laughs>
Aynen biz nasıl yumurta bekliyoruz, onlar da kanat tüyü bekliyorlar. Ama bakın arkadaşlar bir maşallah esirgemeyin.
Evet.
Şimdi yukarıda bir çiftliğimiz var. Çok yakın. Şu an Maltepe'deyiz. Altayçeşme'de. Hemen böyle 5 dakikada doğanın içinde olduğumuz bir yerimiz var. Orada da güvercinlerimiz var. Onları bir salacağız hatta. Tavuklarımız, kazlarımız. Orada Hint horozumuz falan da var arkadaşlar.
Var.
Bakın burada böyle güzel bir üretimhane. Bu ara denk geliyoruz arkadaşlar. Geçen günde bir muhabbet kuşu üretimhanesi çektim Yusuf abi de.
Öyle mi? Burada bir mavi var.
Bakın böyle maşallah.
O mavi mesela.
Çok güzel ya. Tepesi falan. Yani ne bileyim Yusuf abi, biz bu yaştan sonra çözemeyiz herhalde ya. Yoksa niyetleneceğim de.
Yok, çok zor ya.
Bak şunun da renkleri çok güzel. Maşallah. Bakın arkadaşlar bu ne diye geçiyor? Bak bunda kafa rengi böyle duman gibi.
Sabun o. Sinekli sabunu.
Sabuni mi? Sinekli sabuni arkadaşlar bakın. Şöyle yavrusunu çekmek için yanaşıyorum.
Nokta olunca sinek diyor.
Evet arkadaşlar burada böyle bir güvercin üretimhanesi var diyelim.
Bak şunlar yeni yavrular. Şuradaki yeni yavrular.
Bakın yeni yavruymuş bu. Bunu abi ne yapıyorsun?
Uçuma hazır işte. Uçurmaya götürüyor.
Uçurmaya götüreceksin yukarıya.
Evet.
Evet arkadaşlar, zaten Yusuf abimi tanıyan Facebook'ta birçok insan var. Yurt dışına kadar. Güvercin paylaşıyor Yusuf abi. Bakın böyle taklacı güvercin isteği olanlar yorumlara yazarsa Yusuf abiyle iletişime geçiririm ben de. Şimdi yukarıdaki videomuza devam edelim. Maltepe'nin göbeğinde. Bakın belki bilenler vardı. Ne diye geçiyordu Yusuf abi buradaki siteler?
Orası askeri lojmanları Mars City.
Ha, Narsit'in hemen arkasında, yani İstanbul'un göbeğinde arkadaşlar. Bir çiftliğe geldik, Yusuf abimizin çiftliğine.
Başı büyük. Merhabalar.
Başıbüyük'teyiz. Şimdi Yusuf abimiz burada. Taklacı kuşlar değil mi abi bunlar? Biz kuşları anlamıyoruz.
Evet, evet, evet. Performans kuşu.
Bunlar performans kuşu arkadaşlar.
Taklası.
Yeni uçtular herhalde bunlar. İçeri girmişler çünkü.
Evet, evet. Akşam saati, tünek saati.
Yusuf abi kaldırabiliyor muyuz şu an hiç?
Yani kaldırsak da pek bir şey yapmaz. Çünkü akşam saati olduğu için.
Deneyelim mi bir tane?
3 tam oyunlu kuşu kaldıramayız. Çünkü yine indiremeyiz. Dışarıda kalır.
Akşam öyle sıkıntıları var değil mi bu işin? Evet arkadaşlar, akşam kalktı mı?
Çünkü devamlı uçuramıyoruz.
Bakın arkadaşlar kanat seslerine.
Yani
Abi salar salmaz uçtu.
kuş yani uçması önemli değil. Kaldırması önemli.
<laughs>
Her kuş uçar.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle yere atalım.
Abi hepsini çıkarma istersen.
Ya yine bunlar şey tam sökük değiller.
Bakın arkadaşlar, o yaramaz bayağı gazlıyor.
Oyunlu kuşu atmıyoruz çünkü oyunlu kuş inmez bu saatte. Dışarıda kalır.
Oyuncu kuş bu saatte inmez. Ne yapar?
Dışarıda kalır, geceye kalır. Ay olur. Yani
Bunlar inerken mi taklaya geliyor abi genelde?
İnerken değil, geziyor. Gezerken geliyor böyle inmek için. Geliyor. Duruyor. Ondan sonra fişek yapıyor yani.
Bakın arkadaşlar, akşam olduğu için kuşlar yuvasına geri dönüyor. Bir maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Bakın. Bunlar da kalktı şimdi, gelecekler mi?
Gelecekler. <laughs> Gelecekler ya. Niye gelmesin?
<laughs>
Atmacada problemimiz çok burada.
Atmaca mı var burada?
Oo, alıyor, çok alıyor.
Oo.
Ormanın içindeyiz ya ondan.
Bakın arkadaşlar.
Atmaca çok oluyor.
Şimdi güvercin besle, güvercin besle diyen arkadaşlar var bana. Ben abi güvercinden anlamıyorum ki güvercin besleyi.
Güvercin de zaten anlaşılmaz. Çocukken besleyeceğin yanca anlarsın.
Tabii canım yani.
Ufak yaşta gelen bir hastalık bu. Yoksa sonra da çok zor yani.
Bakın arkadaşlar hayvanlara. Bana bunlar küçük geldi arkadaşlar ama performans kuşları böyle oluyormuş. Biz kostüm gördüğümüz için.
Kostüm kuşu büyük olur tabii. Daha gösterişli olur. Bunlarda pek gösteriş var ama yani oyun ara.
Bunlar oyuncu kuşmuş arkadaşlar.
At yarışı gibi düşün.
Abi at yarışı gibi düşünmeyelim ya. Bunlar mübarek hayvanlar ya.
Niye bunlar mübarek değil mi?
Ya o hayvan mübarek hayvanları kötü amaçlı kullanıyorlar. Bakın arkadaşlar. Bunlar abi akşam akşam bayağı uçuyorlar bunlar saldın mı?
Uçar uçar.
Yerimiz de böyle güzel yer. Uçum yeri.
Arkadaşlar burası bizim eve 5 dakika. Yusuf abiyle komşuyuz. 5 dakikada böyle doğanın içindesiniz. İstanbul'da böyle bir nimet yok. Bakın şu karşısı dağlar. Burada şimdi Yusuf abi tavuk da besliyor. Onları da göstereceğim size. Güzel bir Hint horozumuz var. Şöyle gidelim. Bakın burada bresseler var arkadaşlar. Orada bir eşleşme durumu vardı. Kaçırdık. Bu Hint tavuğumuz mu?
Evet, tavuk.
Abi bu bayağı horoza benziyor ya.
Bu tavuk horoz canım.
<laughs>
Bu tavuk. <laughs>
Bakın arkadaşlar. Burada bunlar ne abi?
Bunlar kırma ya.
Köy tavuğu.
Evet tavuk.
Kırma köy tavuklarımız var. Şu dışarıdaki arkada görünen bresse herhalde.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Fazla tavuk yok. Azalttık iyice.
Ya Yusuf abi burada çok tavuk kaybetti. Şunları da gösterelim arkadaşlar. Yusuf abiye lohman getirdik biraz yumurta alması için.
Evet. Tavuk kalmadı. Yumurta alacak.
Yumurta yapacak tavuk kalmayınca bakın lohman getirdik Kartepe'den. Şimdi şu aşağıda bir tane güzel Hint horozumuz var. Bak.
Atalım dışarı çıksın. Dışarı çıksın.
He?
Dışarı çıksın ya.
Kavga etmezler mi diğer horozlar?
Yok ayırırız canım. Kavga ettirmeyiz.
Tamam abi atalım o zaman, gösterelim adamı bir.
Dışarı.
Çok gösterişli bir hayvan arkadaşlar. Aha. Bu bayağı ağır bir hayvan abi.
Aman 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 girmesinler.
Şimdi arkadaşlar şöyle yanaşıyorum ki bunlar birbirine girmesinler.
Ben ayırırım onları, ayırırım.
Aralarına giriyorum. Biliyorsunuz Hint sıkıntılı bir ırk. Bana besleyin diyorsunuz. Sırf <laughs> bu kavga gürültü işlerinden dolayı beslemiyorum. Şimdi de böyle hayvanların arasında duruyorum. Bakın. Bu tavuk tek mi abi?
Bir tane daha vardı bir arkadaşıma verdim.
Bakın şöyle aralarında gezmeme rağmen illa kavga edecekler ya.
Aslında şey yaparız, ayırırız hemen ayırırız.
İlla bir girişecekler birbirlerine. Abi bunlar çok fena ama ya. Bunların kavgası yani birbirlerini perişan edene kadar devam ediyor. Ayırdık hayvanları. Bakın orada Yusuf abinin eline hala <laughs> kaptı, görüyorsunuz. Bu da oradan hala kavga peşinde.
Tamam. Tamam.
Bakın elini yemeye çalışıyor.
Kopardı elim ya.
<laughs> Yani arkadaşlar Hint nasıl besleyeyim ben şimdi? Yasir gidiyor bizim Hint'i yani horozları kucaklıyor. Çünkü şu ana kadar böyle bir saldırgan hayvanımız olmadı. Böyle bir kapsa çocuğu hayvanlardan soğur.
Normalde dövmezsin.
Evet arkadaşlar bakın böyle oyun yapıyorlar. Bakın. <laughs> Üstümüze takla atıyorlar özellikle. Bizle dalga geçiyorlar.
İşte arkadaşlar hayvan sevgisi farklı bir şey. Herkesin bir şeye merakı var. Bakın çocuk yaşta kuşa bulaşanlar zaten bırakamıyor. Bizim bir komşumuz var 70 yaşında amca. Hala kuşla uğraşıyor.
Bırakmaz.
Hala kuşla uğraşıyor. Evet arkadaşlar bakın şu aşağıda kazlarımız var. Burada da bresselerimiz var ama kazlar biliyorsunuz her yeri çamur yapıyor. Sen kazları havuzda yapmışsın abi burada. Bakın arkadaşlar. Bunun cinsi ne abi?
Bu kırma Rottweiler Pitbull kırması.
Arkadaşlar Rottweiler Pitbull kırmasıymış.
13 yaşında yaşlandı.
13 yaşındaymış maşallah.
Yaşlandı tabii. Gençliğinde çok hızlıydı da. <laughs>
<laughs> Bakın arkadaşlar dünyanın en lezzetli tavuğu. Bresse. Ne dersiniz biz de bir bresse takım yapsak mı? Bunlar 4+1 mi abi burada?
Burada 5 tane var. 5 tane olması lazım. Bir tane de orada var.
Tam 4 tavuk bir horoz herhalde.
2 horoz var.
2 horoz mu var?
Şimdi var ya bir tane de şimdi üzerinde. Gel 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 gel. İçeri gel.
Abi bunların cinsi ne? Bu kazlar şekilliymiş ya.
Bunlar yerli kaz olması lazım ya. Ben tam olarak anlamam da.
Ama çok zor hayvan değil mi?
Yo. Şimdi koyun gibi otluyor abi sal.
Ama ot mot hiçbir şey bırakmıyor. Çok pis hayvanlar ya.
Şuraya salabilsem aslında köpek var.
Evet, karşısı çok iyi.
Köpek de şey yapıyor.
Bunları ne yapıyorsun abi?
İki taneydi.
Kesiyorsun yiyorsun herhalde.
Ha, aynen öyle.